Merhabalar, ben psikolojik danışman Öznur Karagüllü. Bugün sizlere yine bir kitap tavsiyesiyle geldim. Çocuklarımız için güzel bir kitap. Kim Korkar Kırmızı Başlıklı Kızdan. Yazarımız Sara Şahin Kanat, resimleyen Ayşe İnan Alican. Kitabımızda aslında başlığından daha çok benim ilgimi çekmişti. Hep bizim zamanımızda kırmızı başlıklı kız hikayesi böyle bir korkutucu şekilde anlatılırdı ya. İşte aslında olumsuzluğun olmadığı bu tarz kitaplar, içlerinde olumsuz öğelerin, durumların geçmediği kitaplar daha çocuklar için güzel oluyor. Çocuğumuzun yapmasını istemediğimiz şeylerin kitaplarda da yer almaması gerektiğini düşünüyorum. İşte böyle korkutucu tarzda olan eski hikayelerdense şu anki yeni nesil hikayelerin bu şekilde olması hem beni mutlu ediyor hem de güzel, daha güzel oluyor çocuklar için. Burada bir anne kurt ve yavru kurt var. Kendi başına ormana gitmek isteyen yavru kurtun hazır olup olmadığını annesi sorular sorarak anlamaya çalışıyor ve sonra yavru kurtun hazır olduğunu düşündüğünden onu serbest bırakıyor. Resimlemesi çok güzel, içindeki konu çok güzel. Çocuklarımızla birlikte zevkle okuyabileceğimiz bir hikaye kitabı olarak karşımıza çıkıyor. Kim Korkar Kırmızı Başlıklı Kızdan. Kitabımız bu şekilde. Dilerseniz alıp çocuklarınızla birlikte okuyabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.